Evet, şimdi yorum listeyi yaptıktan hemen sonra artık yorum ekle tarafına geçiş sağlayalım. Ne yaptım? Sublime'a geldim. Sidebar'a giriş yaptım. Sidebar'a giriş yaptıktan hemen sonra route'umu böyle yaptım. Yorum ekle dedim. Buraya da yorum ekle dedim. Yorum ekle route'umu böyle kopyalıyorum ve PHP'ye geldim. Sayfanın en altına doğru indim. Yorumlar route'a geldim. Şu post olandan, post olan zaten gerçi burada var. Şunu kopyaladım. Yorum. Burada biz ne yapalım? Bu süreç blade nerede? Şunu ben böyle bir komple kestim. Süreç route daha doğrusu. Süreç route'umuz burada. Ben şu yorum route'u aldım. Bu süreç route'un altına yapıştırdım. Şimdi süreç, önce şunu kopyalayacağım. Süreç durumu yapacağım şimdi. Ne dedik? Şu süreç ekleyi. Bunu aldım, böyle kopyaladım. Şunun yerine şu post olan onunla değiştirdim. Yorum ekle. Yorum, bunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Bunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Tamam, route'umuzu yaptık. Fonksiyonum yorum ekle olsun. Burası tamam arkadaşlar. Şimdi başka ne yapalım burada? Fonksiyonumuzu kopyalayalım. Yorum controller içerisine giriş sağladım. Buraya yapıştırdım. Süreç controller'dan süreç durum var. Burada alacağız şimdi. Süreç ekleyi aldım. Buraya yapıştırdım. Yorum ekle fonksiyonunu aldım. Buraya yapıştırdım. Buna ana sayfa diyorum. Buna da yorum alt tire, pardon, yorum alt tire ekle diyorum. Hemen ana sayfa içerisinde yorum ekle oluşturalım. Views dedim. Frontend değil, admin, ana sayfa, new file dedim ve oluşturmasını istiyorum. Şimdi yorum ekle dedik. Nokta blade nokta php diyorum buraya. Hemen ardından nereye giriyorum? Nerede orası? Süreç burada. Süreç ekle. Aldım. Süreç eklenin içerisine girdim. Hepsini kopyaladım. Yorum ekle içerisine yapıştırdım. Buraya geldim. Açıklama var. Açıklama değil tabii ki o. Başlık var. Açıklamayı sildim. Buna metin diyorum. Buna adı diyorum. Ad, soyad boş olamaz diyelim. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum şimdilik. Burada da açıklamayı sildim. Şu metini böyle kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Adını da böyle kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Buna da yorum ekle dedim ve şimdi sayfanın en yukarısına çıkış yapıyorum. Yorum ekle yazdım buraya. CSRF tamam. Burası okey. Route'umuz şimdilik böyle kalsın mı? Kalsın bakalım, ayarlarız.
Bu ne? Yorum. Gelelim bir daha bakalım şuraya. Şurada bir metin olacak. Burada başlık olacak. Buna başlık diyelim isterseniz. Başlık üst tarafta olsun. Buna da pardon, ad soyad diyelim buna. Burada başka input, form controller, name adı diye yapıyorum ben. Name'i adı yazıyorum. Buraya da ad soyad diyorum. Text olacak. Evet, süreç değil adı yapalım bunu. Hata olursa mesajımızı versin burada. Sonra buraya da metin diyorum veya yorum diyelim buraya. Pardon, yorum dedim. Name'ine de ne demiştik biz veri tabanında? Metin demiştik. Metin yapmak istiyorum ben. İstediğimiz gibi yapabiliriz. Yorum dedim placeholder'ına. Burayı da yaptık. Açıklamayla alakalı bir alanımız yok. İhtiyacımız da yok. Alanımız da yok. Sıra numarası var. Evet. Number. Veri tabanı adını da sıra numarası yaptık. Bunu da sıra numarası yapalım. While tamam. Yorum ekle. Hepsini yaptık diye düşünüyorum. Şimdi bakalım. Web PHP'de adımızı verdik. Bir gelelim, kontrolümüzü sağlayalım. Sayfayı refresh yaptım. Yorum ekleye tıklıyorum. Tamam. Ad, soyad, yorum. Yoruma biz ama text area diyelim pardon. Text area neredeyiz? Burada, burada input. Buna da text area dedim. Hemen geldim. Bunun sonunda da şöyle bir kapanışımı yaptım. Tamam, böyle kalsın. Yorumda editör olması gibi, editör gibi şeylerin olmasına gerek yok. Metin editörü gibi durumların olmasına gerek yok. Çünkü yorum alanı müşterinin yazdığı bir şey olacak. Ona özgü. Yani düz yazı gibi olacak. Öyle söyleyelim. Şimdi burayı yaptık. Hemen bir route'umuzu verelim ve post tarafına ayarlayalım. Buna da yorum form diyorum. Route'uma burada. Action, yorum form. Bunu kopyalıyorum. Web PHP'ye tekrardan giriş sağladım. Hemen buraya yapıştırdım. Şurada post olanı kopyalıyorum süreçte. Bunun altına yapıştırdım. Yorum formu aldım. Böyle kestim. Buraya yapıştırdım. Ne yaptık? Tamam, buraya yapıştırdım. Şunu aldım. Buraya yapıştırdım. Buna da yorum form diyorum. Bunu bir tık geri alsam nasıl olacak? Ha, bu şeyden yapıyor.
Bunu biraz tamam böyle yaptım. Yorum form, yorum form. Yorum form. Şimdi bu yorum form fonksiyonumu kopyaladım. Yorum controller içerisine giriş yaptım. Hemen buraya yapıştırdım. Ardından süreç controller içerisine girdim. Süreç form fonksiyonumuzu kopyalıyorum. Yorum controller içerisine geldim. Buraya yapıştırdım. Süper. Yorum form fonksiyonumu aldım. Buraya yapıştırdım. Hemen burada bir alanımız vardı. Neredeydi? Yorum ekle. Yorum ekleye girdik. Adı olarak bunu aldım, kopyaladım. Buna yapıştırdım. Bu açıklamayı sildim. Buradan da sildim. Adı zorunlu dedik buraya. Bu Laravel'le alakalı. Ad, soyad. Ad, soyad yazınız dedim buraya. Şimdi validate'i yaptıktan hemen sonra bu süreç olmayacak. Hemen burada yorumlar modelimi kopyaladım. Buna önce adı diyorum. Adı formdan yine hatırlatayım. Form dediğimiz şurası. Adı bu. Formdan gelen bu. Bu adı diyoruz ki veri tabanındaki adı formdan gelen adına eşittir dedik. Şimdi burada metin diyoruz. Burayı yine hatırlattım ben size. Sonra sıra numarası var değil mi? Burada sıra numara durum, burada açıklamayı sildim. Sadece sıra numarası, sıra numarası, durum, durum. Created at Carbon Now Europe İstanbul dedik. Türkiye saatine göre ayarladık. Yorum ekleme başarılı dedik. Web PHP'ye giriş yaptım. Yorum listeymiş. Yorum liste sayfasına bizi yönlendirmesini istedik eklemeden hemen sonra. Şimdi burayı yaptık. Hemen geliyorum, eklememizi yapalım. Sayfayı refresh yaptım. Hemen geldim ön sayfaya. Neymiş? Şu ismi alabilir miyiz böyle hemen? Bu da şimdi nasıl kopyalattıracak bize? Şunu aldım veya buna diyelim ki Poyraz Dik dedim. Bu tarafa yorum için ne yazayım? Şunu böyle kopyalıyorum. Böyle kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Sıra numarası da 2 diyeyim. Ekleye basıyorum. Bastım. Yorum ekleme başarılı dedik. Süper. Veri tabanına girdim. Yorumlar tablosuna giriş sağladım. Poyraz Dik kopyaladığımız metin durum 1 sıra numarası 2 tarih güncel Türkiye saatine göre anlık saat ve tarih. Şimdi hemen durumu yapalım isterseniz ya da eğitimin süresi ne kadar oldu veya yapalım hemen hızlı bir şekilde, süremizi almaz.
Zaten yorum listeye burada yaptık. Buradan hemen yapınca ardından ne yapmamız gerekiyor? İkinci aşama Admin Master. Admin Master Blade'in içerisine girdim. Sayfanın en altına giriş yaptım. Şu süreç aktif pasiften bir tane kopya aldım. Buraya yapıştırdım. Yorum aktif pasif diyorum. Süreç değil. Neymiş bizim class'ımız? Yorum liste. Yorumlar class'ımız. Bunu aldım, kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Yorum durum dedim URL'ime. Bunları zaten anlatmıştım. Hemen ardından şu yorum durumu URL'imi kopyalıyorum. Geldim buraya yapıştırdım. Ardından şuradaki süreç route'daki şu süreç durumu aldım, kopyaladım. Yorum formun altına yapıştırdım. URL'im bu. Aynen bu şekilde buraya yapıştırdım. Yapıştırdım. Buna da yorum durum dedim. Burayı da böyle kaydettim. Fonksiyonumu aldım. Yorum controller içerisine girdim. Buraya hemen yapıştırdım. Neredeyiz? Süreç controller içerisinden geldim. Şurada süreç liste altından süreç durumu aldım. Kopyalıyorum. Yorum controller içerisine yapıştırdım. Bunu kestim. Şöyle kestim. Buraya yapıştırdım. Zaten başka bir şey yok. Veri tabanı isimlerimizi aynı yaptığımız için şunu sadece düzelteceğiz. Aldım. Bunu buraya yapıştırdıktan hemen sonra artık tamamlamış olduk. Zaten ürün ID bunlar admin master'dan geliyor. Bu da durum. Veri tabanındaki durum dedik. Sonra kaydetmesini söyledik. Şimdi gelip kontrolümüzü sağlayalım. Sayfayı refresh yaptım. Bakalım şimdi durumumuz burada 1. 0 yaptım şimdi onu. Yani pasife aldım daha doğrusu. Sayfayı refresh yaptım. Harika, çalışıyor, süper. Bir daha şimdi aktif yapayım ve dersi bitireyim. Sayfayı refresh yaptım. Süper, bu da çalışıyor arkadaşlar. O zaman diğer derste görüşmek üzere.